TV55'ten herkese merhaba. Galatasaray maçımızın başlamasına yaklaşık 3 saat kadar süre var. Üsküdar'dayım. Dünyanın en güzel manzaralarından birisi olabilir. Boğaz'a karşı Samsunsporlu arkadaşlarımızla burada buluştuk. My Otel'de. My Otel bir otel ve restoran aynı zamanda. Gelip restoran kısmını, hatta kafeterya kısmını da kullanabileceğiniz bir alan. Neden burada buluştuk? Çünkü Samsunsporlu bir dostumuz buranın otel müdürlüğünü yapıyor. Biz de maç heyecanı bastı, erkenden toplanalım dedik. Buradan derneğe gideceğiz yine arkadaşlarla birlikte ve maçımızı dernekte seyredeceğiz. Ben de bu fena sayılmayacak İstanbul öğleden sonrasında maç öncesi videosunu burada çekeyim istedim. Az sonra yüz yüze bir arada olacağız. Süper Lig'de bu akşam hayli önemli bir maç var. Kimin için önemli? Biz Samsunsporlar için önemli. Rakibimiz Galatasaraylar için önemli. Ve aynı zamanda hem yukarıyı zorlayan Fenerbahçeliler hem de bizimle alt sıraların biraz üstünde yer alan diğer takımlar için hayli önemli bir karşılaşma. Maalesef memlekete gidemedim bu maç için. İstanbul'dayım. İstanbul'da televizyondan takip edeceğim müsabakayı. Galatasaray'la ilk devre İstanbul'da oynadığımız, burada oynadığımız karşılaşmada ben de tribündeydim. O maçı 4-2 kaybetmiştik. Fakat şartlar şimdi biraz daha farklı. O zaman Galatasaray çok çok formdaydı. Biz de yeni kurulmuş bir takım kimliğindeydik ve üstelik teknik direktörümüz de Markus Gisdol değildi. Şimdi Gisdol'la yeni bir sayfa açtığımızı söyleyebilirim. Her zaman söylüyorum. Puan tablosuna baktığımızda bir Samsunspor portresi görüyoruz. Ancak bu portrede İlk 8 maçta 7 mağlubiyet ve sadece 1 puan, bir beraberliği olan bir Samsunspor vardı. Markus Gisdol'dan sonra çehre değiştiren bir Samsunspor söz konusu. Örneğin son 5 maçımızda mağlup olmadık ligde. İkinci devre oynadığımız 4 maçta 2 galibiyet, 2 beraberliğimiz var. Ve Markus Gisdol'da puan ortalaması bakımından bölündüğünde ligde Okan Buruk ve İsmail Kartal'ın ardından 3. sırada yer alıyor. En başarılı teknik adam. Başka avantajları neler bu maçta takımımızın? 33 bin biletin tamamı satıldı. Bunun işte bir bölümü deplasman ama yaklaşık 30 bin Samsunspor taraftarı. Bu arada taraftar derneklerinin çağrıları vardı. Maça mutlaka atkıyla gelinmesiyle alakalı. Görsel şölen anlamında önemli olacaktı bu. 30 bin Samsunsporlu'nun desteğiyle içeride hatta dışarıda hiç geri vites yapmadan ön alanda baskı yaparak kendi futbolunu oynamaya çalışan bir Samsunspor oluşturdu Markus Gisdol. Bu müsabakada da aynı şeyi tekrarlayacağımız kanaatindeyim. Bir kadro istikrarı da oluştu aslında. Maç öncesi Kuvvetle muhtemel yine kalede Okan olacak. Sağ bekte Zeki'yi, solda Mark Bola'yı göreceğiz. Ortada Alim Şatka ikilisi yine oynayacak gibi görünüyor. Onların önünde Bernaser Taylan, onların önünde Flavian Tei, kanatlarda Holse, Emre Kılınç ve forvet hattında da büyük ihtimalle Marius Mumandil Marci oynayacak. Bizdeki 11 bu. Galatasaray'da da bazı eksikler var. Onlar da artık şampiyonluk yarışındaki o başa baş giden Fenerbahçe'yle olan mücadeleleri ciddi bir strese dönüşebiliyor. Son maçlarında kazansalar dahi bir stres altında olduklarını gördük, zorlandıklarını gördük. Yani umarım ki bu maçta da aynısı olacak. Bu maçla ilgili benim düşüncem aslında şöyle. Maç öncesi videoları her zaman risklidir. Çünkü ya şöyle düşünüyorum, böyle olur falan dediğimiz şeyler çıkmayabilir. O zaman da aa işte gördün mü durumu olabilir ama ben yine de hislerimi söyleyeceğim. Aslında bu hisler değil, anladığım konuyu söylemeye çalışacağım. Benim bu maçtan önce anladığım şey, bugün biz Galatasaray'a kaybetmeyeceğiz. Bu düşünceyi taşıyorum. Maçın büyük ihtimalle berabere biteceğini ama diğer ihtimalle de bizim kazanacağımız kanısındayım. Bunu da duygusal olarak söylemiyorum çünkü videolarımı takip edenler bilirler. Örneğin Kadıköy'deki Fenerbahçe maçından önce umutlu olmadığımı söylemiştim. Fakat takım benim inanmadığım konuda benden çok inanmıştı ve bir puanı çıkarmıştık. Yani umutsuz olduğum durumlarda söylüyorum yani bir şey yapamayız diye ama bu maçla ilgili kuvvetli bir inanç taşıyorum. Maçı kaybetmeyeceğimize dair bir inanca sahibim. Birkaç kelam etmek gerekirse yabancı oyuncuların yerlerinin boşaltılması ve transfer yapılması anlamında dün Raman adlı Belçikalı bir oyuncuyu transfer ettik. Oyuncuyla ilgili fazla bir bilgimiz yok ama kulüp resmi açıklamasında teknik direktörümüz Markus Gisdol'un listesinin ilk sırasında dediği için biz de Markus Hoca'ya bir itimat duyduğumuz için artık itiraz etmiyoruz. Yani tamam o zaman hoca istediyse olur diyoruz. Bu transferlerin devamı gelecek gibi görünüyor ama bunun için önce kadroda oyuncuların gönderilmesi gerekiyor. Bir konu da Fenerbahçe ve Galatasaray sosyal medya hesaplarıyla, taraftar hesaplarıyla ilgili. Evet anlayabiliyorum. Empati kurduğumda ben de bir Samsunspor taraftarı olarak dünyaya Samsunsporlu penceresinden bakıyorum. Onlar da kendi takımlarının penceresinden bakıyorlar ama yani saçmalamaya da gerek yok. Nasıl ki Fenerbahçe maçımızdan önce bazı Galatasaray hesapları Samsunspor'da şunlar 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 eksik, vay işte maçı satmışlar gibi bir takım imalarda bulunduysa aynı şeyi şimdi Fenerbahçeli troll hesaplar yapıyorlar. İşte liste yayınlamışlar şu oyuncular eksik diye fotoğraf koymuşlar. Halbuki fotoğrafta Mark Bola'nın fotoğrafı var. Fofana'nın olmadığını iddia ediyorlar. Listedeki oyuncularda Nanu zaten gönderildi. İşte Dimata yok, haftalardır yok. Yani orada kayda değer bir isim yok. Laura zaten sakatlığı nedeniyle sezonu kapattı. Saçmalamaya gerek yok. Burada şunu söylemem gerekiyor. Ercan kaptanımızın, Ercan abinin 1998-99 sezonunda İstanbul'da oynadığımız bir Beşiktaş maçı sonrasında röportajı var. YouTube'da bulabilirler.
Yani diyor ya, yani maç mı satalım? Bizim de puana ihtiyacımız var. Demek ki onlar maç sattılar ki bunu iyi biliyorlar. Ne yapacağız? Yenilelim mi yani cümleleriyle özetleyebileceğimiz. Biz sadece kendi işimize bakıyoruz. Galatasaray, Fenerbahçe veya başka bir takım hiçbir şekilde umurumuzda değil. Hangi mücadelenin içinde oldukları da umurumuzda değil. Biz kendi var olma mücadelemizi sürdürüyoruz. Samsunspor özgün kimliğiyle geçmişten bugüne kadar her zaman gerçekleştirdiği şerefli mücadelesiyle var olmuş bir camia. O nedenle bu saçma imaları da hiçbir şekilde zaten üzerimize alınmıyoruz. Evet, temennim Samsunspor'un kazandığı bir müsabaka olması ve Fenerbahçe maçından sonra söylemiştim. Fenerbahçe'ye çelme takarak Süper Lig'e adeta o gün gelmiştik. Çünkü Samsunspor kimliği bunu gerektiriyordu. Ligin çehresini değiştirmek, ligin akışını değiştirmek, lige damga vurmak anlamında. Umarım ki Galatasaray'a da bir çelme takarız. Ve bunu da sadece kendimiz için yaparız. Başkalarıyla hiçbir ilgimiz, ilişkimiz olmadığı zaten aşikar. Evet, şimdilik bu kadar. Devre arası görüşür müyüz bilmiyorum ama maç sonunda görüşeceğiz. Videonun devamı gelecek. Hoşça kalın. Devre arasındayız. Samsun'da ilk yarı 2-0 Galatasaray'ın üstünlüğüyle kapandı. Yani olabilecek en kötü maç başlangıcı senaryosu gerçekleşti. İlk 10. 11. dakikada bir anda skor 2-0'a gelmişti. Maçı anlatan spiker de söyledi. Galatasaray'ın böyle bir başlangıcı yoktu lig boyunca. Bu kadar erken golleri bulduğu bir süreç yoktu. Maç öncesinde Samsunspor penaltılar hariç duran toplardan ligin en fazla gol bulan takımıydı. Galatasaray'ın da bu istatistiği hayli yüksekti. Ama bizim bir de olumsuz istatistiğimiz vardı. Duran toplardan da en fazla gol yiyen takımlardan biriydik. Nitekim ilk gol böyle oldu. Yani çok acemice ve yine ilk golü biz yedik. Pek çok maçımızda olduğu gibi başlangıç golünü yine biz yedik. Tabii Galatasaray gibi kuvvetli kadrosu olan bir takıma karşı önce 1-0 ardından da 2-0 geriye düşmek maça yeniden dönebilmeyi zorlaştıran bir şeydi. Tribünlerde de bunu gördük. Olumsuz etkilendi. Bir süre sonra artık takım oyunda dengeyi sağladıktan sonra, hatta pozisyonları bulmaya başladıktan sonra işler biraz değişti. Fakat bizim pozisyonları bulmaya başlamamız bizim iyi oyunumuzdan mı yoksa Galatasaray'ın oyunun biraz böyle rolantide tutmasından mı kaynaklandı? Açıkçası onu çok anlayabilmiş değilim. Fakat dediğim gibi yani en kötü başlangıç senaryosu gerçekleşti. Eğer 1-0 olsaydı biraz daha umutlu olabilirdim. 2-0 tabii moral bozucu bir şekilde soyunma odasına gitmemize sebep oldu. Gel gelelim bu oyunun adı futbol. Bitmiş bir şey yok. Fakat Galatasaray bence umduğunun da çok ötesinde rahat bir ilk yarı çıkardı diyebilirim. Ve bizi iyi etüt ettiklerini de söyleyebilirim. Yani özellikle o ilk golde Kafayı vuracak adam belli, Icardi, fakat o boş bırakılmış yani bu enteresan bir şekilde. Bu anlamda bizim için pek böyle istediğimizin olmadığı bir ilk yarı geçti. Şimdi Marcus Hoca muhtemelen değişiklikler yapacaktır. Pek çok maçta öyle yapıyor çünkü geriye düştüğümüzde işlemeyen kısımları değiştiriyor. Nasıl değişiklik yapabilir sorusunun cevabı. Alim çok aksıyor bugün. Alim'i çıkarıp Van Drongelen'i sol stopere koyarak ondan boşalan sol beke de Marc Bola'yı yerleştirebilir. Böylece en azından hücumda daha hareketli bir sol kanat oluşturmaya çalışabilir. Yani Galatasaray'ın kadrosuna baktığımızda mesela Berkan sol bek orijinli bir oyuncu değil. Orayı zorladığımız zaman pozisyon yakaladığımızı gördük. Yani dediğim gibi bir Bola değişikliği bekliyorum. Onun dışında da Ercan'la Marius Muadilmanci arasında yine bir değişiklik bekliyorum. Muadilmanci daha atletik bir oyuncu Ercan'a göre. İleriyi biraz hareketlendirebilir. Ençam da onun yokluğundaki 4 maçlık 5 maçlık seride normalde gidene Afrika Kupası'na gidene kadar takımın organizatörüydü. Fakat sanki o 4-5 maç sonra geldiğinde özellikle ilk 15-20 dakika takım arkadaşlarının adını bile hatırlamıyormuş gibi bir oyun sergiledi. Yavaş yavaş ritmini buldu. İşimiz zor. 2-0 Galatasaray gibi güçlü bir takımdan maçı çevirebilmek hiç de kolay değil. Ancak bu oyunun adı futbol. Artık yine de bir umutla bekliyoruz. Umarım ki bir şeyler olur. Şimdilik hoşça kalın. Maç sonunda görüşmek üzere. Maç sonunda yine birlikteyiz. Müsabaka ilk yarı skoruyla tamamlandı. 2-0 bitti. Az önce sona erdi. Ne söylenebilir? Yani gücümüz yetmedi. Galatasaray ve Fenerbahçe ligi sürklase eden iki takım, en yakın rakipleriyle arasında 20 küsur puan fark oluşturmuşlar. Bu anlamda güçlü kadrolara sahip. Fakat tabii maç öncesi biz maçta en azından beraberlik alabileceğimize dair planlar yapmıştık. Fakat ilk 10-11 dakika içerisinde Galatasaray'ın bugüne kadar ligde de göstermediği bir performansı sergileyip erkenden iki golü bulmasıyla birlikte aslında bir bakıma maç neticelenmiş gibi bir durum olmuştu. Bu anlamda yani bazı oyuncular hakikaten gününde değildi bizim adımıza. İyi oynayamadılar. Bunların arasında işte Taylan öyle, Alim yine iyi bir gününde değildi. Belki kadroda işte Bola'yla başlasaydı, Van Drongelen'i sol stoper oynatsaydı neler olabilirdi, bunları konuşuyoruz. Ancak görülen o ki bizim takımın eldeki kadrosu, alternatifleri ve alternatifsizlikleriyle birlikte Fenerbahçe Galatasaray düzeyindeki rakiplerle başa baş oynayabilecek sürekliliği gösteremiyor. Spontane maçlar olabilir elbette. Ve ligdeki puan durumunun getirdiği bir Kadro yapısı var. Şimdi bu takıma doğru takviyeler yapmak gerekiyor. Gelen oyuncuların doğrudan ilk 11'e monte edilebilecek seviyede olması gerekiyor. Yani biraz bazı açılardan ezberlenen bir maç oldu. Dediğim gibi ilk golü yememiz, maça adeta geride başlamamız falan ama burada diğer maçlarda ilk golü yememize rağmen hamle yapabiliyorduk rakibin gücü orantısında. Bu sefer yaptığımız hamleler çok da bir değişikliğe sebep olmadı. Ona rağmen pozisyon önceleri bulduk. Galatasaray'ın en iyi oyuncusu kimdi? Yani bazı oyuncular iyi oynadı ama ilginç bir şekilde ben Muslera derim. Çünkü Muslera zaten bu ligde bulunduğu 10 yıldır, 10 küsur yıldır ligin en iyi kalecisi. Bugün de pozisyonlara bile gerek kalmadan pozisyon önceleriyle adeta işte erken çıkışlarıyla, pozisyon alışlarıyla üzerine düşeni zaten yaptı. Yani Muslera'ya gol atmak zor bir ihtimaldi bugün için en azından. Velhasıl 30 bin taraftarın önünde mağlup olmak elbette üzücü. Ancak artık Antalyaspor maçına odaklanmamız gerekiyor. 9 günlük bir süre var önümüzde. Antalyaspor maçı için hem hazırlıkları başlatmak hem de kadro yapılanmasını oluşturmak gerekiyor. Bu maçı unutmamız gerekiyor. Biraz hayal kurduk maç öncesi, olur mu, yapabilir miyiz diye. Ancak bu hayaller sahada 90 dakika sonunda realiteyle karşılaştığında hayal olarak kalmış oldu. Yine söylüyorum, gücümüz yetmedi. Erken gelen gollerle maç bir bakıma erken bitmişti. Puan alabilseydik çok iyi olacaktı. Ancak bu mümkün olmadı. Bundan sonra tamamen Antalyaspor maçına odaklanmak gerekiyor. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar diyorum. Hoşça kalın.
Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zamanmekanmakinası.com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Yeni Akım Medya.